Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok pratik portakallı ıslak kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelerimi hazırladım. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ıslak kurabiyemizin şerbetini hazırlıyoruz. Şöyle 200 ml'lik klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı portakal suyumuzu tenceremizin içerisine alıyoruz. Taze sıkılmış portakal suyu arkadaşlar. Ve içerisine aynı su bardağıyla böyle bir parmak eksik olacak şekilde toz şekerimi döküyorum. Ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 6-7 dakika kadar kaynatıp daha sonra ocağımın altını kapatacağım ve şerbetimi ılınmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynarken şimdi de kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine yarım paket yani 125 gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarinimizi alıyoruz. Margarin yerine tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve içerisine bir orta boy çay bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. 2 adet de yumurtam var. Yumurtalarımı da içerisine kırıyorum. Ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yine bir orta boy çay bardağı pudra şekerim var. Onu da içerisine döküyorum. Ve bir pakette vanilya katıyorum. Burada da bir adet büyük boy portakalın kabuğunu rendenin ince yerinden rendeledim. Onu da içerisine döküyorum. Yemek kaşığıyla bir yemek kaşığı dolusu portakal kabuğu rendesi. Ve sarı rengi vermesi açısından bir çay kaşığı zerdeçal katıyorum. Zerdeçal katmadan da arkadaşlar bu kurabiyeyi yapabilirsiniz. Ama rengi böyle daha sarı oluyor. O yüzden kattım. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdım. Şimdi burada elenmiş unum var. Unumu böyle azar azar ilave ederek hamurumu güzelce yoğuracağım ve üzerine şöyle gördüğünüz gibi bir paket kabartma tozu döküyorum unumun üzerine. Şimdi azar azar unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Arkadaşlar şöyle yakından sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakın böyle yumuşacık bir kurabiye hamuru yoğurmanız gerekiyor. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Sapsarı çok güzel bir hamur oluyor arkadaşlar. Şimdi benim hamuruma şöyle göstereyim. Klasik su bardaklarıyla 200 ml'lik 3,5 su bardağı artı bir yemek kaşığı dolusu un gitti. Siz yine de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave ederek yavaş yavaş bu yumuşaklıkta bir hamur yoğurun. Şimdi hemen tepsimi yanıma alıyorum ve kurabiyemize şekil veriyoruz.
Evet, tepsimi yanıma aldım. Bu arada arkadaşlar yağlı kağıdımı bir kez kullanmıştım. Ondan böyle bu şekilde. Sizler de bir kez kullandığınızda hemen atmayın. Birkaç defa kullanabilirsiniz. Şimdi kurabiye hamurumdan şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Böyle cevizden bir parça büyük bir hamur alıyoruz. Ve avucumuzun orta yerinde güzelce yuvarlıyoruz. Şöyle yuvarlak şekli verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine diziyoruz. Çok basit arkadaşlar, yapımı çok pratik. Fazla zamanınızı da almayacak. Ve çok da nefis bir tatlı oluyor çayınızın yanına. Şimdi ben kurabiyelerime yuvarlak şekil verip tepsime dizeceğim. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atacağım. Fırından çıkınca da daha sonra diğer işlemi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, portakallı kurabiyelerim pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Aman da maşallah çok güzel görünüyorlar. Arkadaşlar benim fırınımda tam olarak 25 dakikada çok güzel bir şekilde piştiler. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın böyle altı güzelce pembeleşince üstü de güzel bir şekilde pişmiş kurabiyemizin. 25 dakikadan sonra fırınımı kapattım. 5 dakikada fırının sıcaklığında beklettim ve kurabiyemiz tamamen pişti. Siz de kontrollü bir şekilde kurabiyenizi kendi fırınınıza göre pişirin bu şekilde. Şimdi kurabiyemizin ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyeceğiz. Bir 5 dakika kadar beklememiz gerekiyor. Evet, kurabiyemizin ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi burada hazırlamış olduğumuz portakallı şerbetimiz var. Kurabiyemi böyle alıyorum. Bu şerbetin içerisine atıyorum. Ve şöyle çatalla çeviriyorum. Her tarafını güzelce bu şerbete buluyoruz arkadaşlar. Şöyle birkaç saniye bekliyoruz. Daha sonra da kurabiyemi alıyorum ve servis tabağımın içerisine diziyorum. Şimdi ben bütün kurabiyelerimi bu şekilde bu şerbete bulayacağım ve servis tabağımın içerisine dizeceğim. Kurabiyelerimin hepsini şerbete buladım. Arkadaşlar şimdi isteğinize bağlı olarak toz Antep fıstığıyla böyle bu şekilde süsleyebilirsiniz. Veya toz Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Çok nefis oluyor. Buram buram portakal kokusu şu anda mutfağıma yayıldı. Gerçekten de yapımı çok pratik. Sizler de bu tarifimi mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.